Buluştu. Brezilyalı yıldızın imza törenine 57.500 Barcelonalı katıldı.
İspanya'nın dev ekibi Barcelona'nın Brezilya'nın Santos kulübünden 57 milyon euroya renklerine bağladığı Neymar için Katalan ekibinin mabedi Nou Camp'ta imza töreni düzenlendi. Kendisini 5 yıllığına Barcelona'ya bağlayan sözleşmeye imza atan Neymar'ı ilk defa çıktığı Nou Camp stadında 57.500 taraftar karşıladı. Katalan ekibinin formasıyla ilk açıklamasını da yapan Brezilyalı genç yıldız, Barcelona kararının sebeplerini anlattı. Kararını verirken gerek kalbinin sesini gerekse ailesini dinlediğini belirten Neymar, "Gönlümden geçeni takip ettim ve buradayım. Bir de her kararımda annem ve babamı dinlerim. Onları dinleyip daha fazla para veren teklifleri reddettim" dedi. Taraftarların karşısına çıkan Brezilyalı yıldız, Nou Camp hakkında da övgü dolu sözler sarf etti ve "Burası son derece duygulandırıcı bir yer. Hepinize çok teşekkür ediyorum, çok mutluyum" ifadelerini kullandı. Neymar, Messi ile kıyaslanması hakkında ise "Dünyanın en iyi oyuncusu burada. Lionel Messi. Onunla birlikte oynayacağım için hem kendimi çok şanslı hissediyorum hem de çok mutluyum" diyerek Messi'nin apayrı bir seviyede olduğunu belirtti. İki sezondur transferini beklediği Neymar'ın takıma katılmasından dolayı oldukça memnun olan Barcelona taraftarı, bu zamana kadar Nou Camp'ta en büyük karşılamayı 70 bin kişiyle 2009 yılında İbrahimovic'in transferinde yapmıştı.